Evet sevgili izleyiciler, Bir Gezelim Görelim programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Bu hafta durağımız Çaycuma'ya bağlı Yeşilköy. Şu an Yeşilköy'ün muhtarı Sayın Mustafa Bey de yanımızda. Evet muhtarım, nasılsınız?
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Önce ekibinize, sizlere hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, bizler de teşekkür ederiz. Bugün köyünüzü gezeceğiz ekibimle birlikte. Köyünüzün özelliklerini, köy halkının yaşam tarzlarını ekranlara getirmeye çalışacağız. Ama ilk önce sizden köy hakkında kısa bilgi alabilir miyiz?
Köyüm 100 hane, 500 nüfusu aşağı yukarı, yarısı dışarıda, yarısı köyde yaşıyor. Köy halkı madenci veya tarım ve hayvancılıkla geçiniyor. Bunun yanında köyümüzün sorunu olan su sorunu, yol sorunu, cami sorunu kısa bir zamanda 3 sene zarfında bu işi hallettik. Bu konuda ben devletimizin bizim yanımızda olduğunu ve bize her türlü katkıyı verdi. Vatandaş ve devlet işbirliğiyle bu sorunlarımızı en kısa zamanda hallettik. Önce Sayın Valimize çok teşekkür ederim. Sayın Valimiz çok yardımcı oldu. Her konuda bizim yanımızda olduğu için kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Bunun yanında il encümenleri hepsi bize destek oldu. Sayın Vekillerim Köksal Bey, Polat Bey ve Fazlı Bey kendileri hayretten geldiler, gördüler ve bizim sorunlarımızı tek tek halletmeye çalıştılar.
Sayın Muhtarım, tarım ve hayvancılık dediniz.
Evet.
Köyde tarım ve hayvancılıkla uğraşılıyor. Peki tarım yönünden daha çok neler var köyünüzde? Neler yetişiyor?
Şu anda buğday, mısır, fındıkçılık bunlar önde geliyor. Onun haricinde başka mevsim kurak olduğu için, sulama da olmadığı için bunlarla uğraşıyor halkımız. Başka bir yapacağı iş.
Peki köyünüz neden Yeşilköy ismini aldı?
Yeşilköy köyümüz yeşillik olduğu için, çünkü çevre bütün yeşillik 1970'li yıllarında ayrıldı ve komşu köyümüz var Yeşilyayla Saz. Oradan ayrıldığı için Yeşilköy olarak yeşil olduğu için Yeşilköy adı verildi.
Adı gibi yeşil olan köyümüzde gezimize başlarken köy kahvehanesinde Muharrem amcanın çayını içiyoruz ilk önce.
Evet Muharrem amcacığım, bugün geldik köyünüze.
Evet, buyur.
Senin de kahvene gelelim, bir çayınızı içelim dedik.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Ama elektrikler yok herhalde, değil mi?
Yok, yok, bugün yok.
Kaç gündür böyle?
3 gündür böyle.
Peki nasıl, güzel çay demler misin?
Demliyoruz, demliyoruz.
Peki kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Bu 86'dan beri, 1986'dan beri yapıyoruz bunu.
Nasıl yani, senin böyle kendine özel çay demlemenin püf noktası var mı?
Yok, öyle bir şey yok. Öyle açtık koyduk, kahve yoktu falan. Öyle emekliyiz de. Öyle idare edip gidiyoruz. Çocuklar var, yetişiyor. Onlar iyi idare edip gidiyor.
Nasıl peki işleriniz?
Aylığımız da var. İyi.
Peki biz o zaman birazdan çayınızın tadına bakacağız biz.
Tabii, tabii, ne demek, ne demek.
Peki bekliyoruz o zaman.
Tabii. Buyurun.
Demin aldım peki çayımızı, bakalım mı?
Yok, hemen 10 dakika sonra çıkarım. Hemen 10 dakika sonra almadım.
Evet, daha demin almamış. Evet ablacığım, kolay gelsin. Tanıyalım mı sizi?
Gülber Tuncel.
Gülber teyzeciğim, ne yapıyorsun sen burada, harç mı yapıyorsun?
Harç yapıyorum, baksana ağlar tutuyor.
Evinizin yolu için mi?
He.
Sen mi çalışıyorsun? Beyin nerede?
Ben de çalışıyorum. Kız beni konuşturuyorsunuz, bırak şunu.
Teyzeciğim bayağı ama utanma teyzeciğim, gel bak böyle kameraya doğru dön. Evet, şimdi harç yapıyorsun.
Ağlar tutuyoruz işte böyle, ağlar yapıyoruz. <laughs> Muhtar her yerleri yıktı, tutuyoruz işte böyle.
Ablacığım gerçekten gülmekten konuşamıyor. <laughs>
Sen bana çekmişsin beni.
Müsaade var değil mi abla?
Köyümüzün en yaşlı teyzesi Naciye teyzemizi ziyaret ediyoruz evinde. Sohbetine doyamadığımız Naciye teyzemiz sobasının üstünde kaynattığı mısırları yedirmeden göndermiyor bizleri.
Evet, sevgili izleyiciler, Yeşilköy'de gezimize devam ederken köyün en yaşlı teyzesi Naciye teyzemiz.
Naciye Tuncel.
Evet, Naciye Tuncel teyzemizmiş. Biz de yanına gidip bir ziyaret edelim, sohbet edelim dedik.
Sağ ol.
Nasılsın Naciye teyzeciğim?
Teşekkür ederim. Şu halime göre iyiyim hamdolsun.
Evet, maşallahım var, iyisin.
Yaşıma göre iyiyim tabii.
Evet. Kaç yaşındasın peki Naciye teyze?
Aşağı yukarı 88, 87 oran. Çünkü 67 yaşında kızım var. Oradan da hesabımı ediyorum. Oraya var ya iş.
Yani 90'a yaklaştın.
Ayak. Şükür.
Ama yine de maşallahım var teyzeciğim.
Şükür canım, şükür Allah'a olsun.
Peki Naciye teyze kaç yıldır Yeşilköy'de yaşıyorsun? Gelin mi geldin bu köye?
Hayır, ben evde büyüdüm, evde doğdum, evde öleceğim. Anladın? <laughs>
Nasıl, seviyor musun köyünü?
Seviyorum tabii. Şükür Allah. Çoluğum çocuğum da yanımda. Şükür Allah'a.
Nasıl eskilere göre köyde bir değişme oldu mu?
Eskilere göre tabii azar cefa çoktu, iş çoktu. Şimdi ışığımız olur, yolumuz olur. Şimdi suyumuz olur.
Suyumuz ulu.
Ne nasıl anladım ya? Sabah çorbası yemiyoruz, sabahleyin çay içiyoruz. Kahvaltımız kuvvetli.
Çorba yok ya.
Vallahi çorba yok. <laughs>
Önceden Naciye teyzeciğim çorba mı içerdin hep sabahları? Hep çorba mı içerdiniz sabahları?
Tarhana çorbası.
Çorba. İsterse giy çorbayı. Koy ekmeğini istersem gece kalk yap ye. İstersem aç kalırsın.
Nasıl şimdi yapıyor musunuz köy ekmeği?
Vallahi 6 aydan beri yemedim. Zaten de yemiyorum.
Ara sıra yapıyor.
Tansiyonum çıkıyor zaten. Hasta. Tansiyonum çok çıkıyor. Başka bir sorun yok hamdolsun.
Geçmiş olsun diyoruz. Nasıl güzel yemekler yapar mıydın?
Sorma zaten kimsenin beğeniyor musun deseye ben. Şimdi bile beğeniyor musun kimsenin yaptığını deseye ben.
Şimdi gelinin yaptığını beğenmiyor musun?
Beğenmiyorsun ya.
Niye?
Acı oluyor, tuzlu oluyor. Ben tuzsuz yemiyorum.
Oo, Naciye teyzenin gelinini de alalım yanımıza. <laughs> Ablacığım böyle gel, seni de alalım yanımıza. Bak.
Naciye teyzem diyor ki ben diyor gelinimin yaptığı yemeği diyor beğenmiyorum diyor. Gerçekten öyle mi? Yemiyor mu yemeklerimizi?
Beğenmez. Yiyor da değme kimsenin şeysini beğenmez o. Mahını bulu.
Nasıl iyi anlaşıyor musunuz Naciye teyzemle?
Anlaşıyoruz. <laughs> Bir yaştan sonra.
Kimseden fayda yok. Büyük evdeki.
Evet, peki Naciye teyzem en güzel ben şu yemeği yaparım dediğim bir yemek var mı? En güzel hangi yemeği yapar?
Şimdi ben hiçbir şey, bir yumurta bir çürükte ben karnımı doyuramam.
Peki, yok önceden...
Onu demek istemiyor.
Önceden yaptım işle.
Önceden.
He.
Yaptım yemekle.
He.
Evet.
Neler ya, ne?
En fazla hangisini severdi diyor.
Neler.
Bayağı marifetliyim diyorsun.
Çok.
Karnabahar yapar mısın?
Hala ta hükmediyem ben ya iş.
Karnabahar, karnabahar.
Karnabaharı seviyorum ya.
Karnıyarık
Karnıyarık sevmem.
sevmezsin.
Vallahi onu sevmem.
Eski yemekleri sever.
Sevmem. Tatlı yaparım. Temizlik severim. En çok temizlik, temiz insanı severim. Temiz yemeği severim. Sevdim işte o. Allah'ı severim. Bunu severim, bu kardeş.
Beni seviyor bak.
Bu işte.
Beni çok sever.
<laughs>
Naciye teyzem seni köyde bayağı seven var değil mi?
Vallahi yavrum bir buçuk ay hastanede yattım. 8'den hali bu köy. Bana yanıma gelmeyen halatı, yani gelmeyen hastama kimse kalmadı. Buradan sokaktan kim geçerse bak bay bay yapıyor. Belki de bilemiyorsun hepsinde.
Belki ben sallamıyorum sana yani.
<laughs> Sen mesela yapmaz.
<laughs>
Tabii ne güzel değil mi teyzem? Bunlar da seni mutlu ediyor.
Tabii ben mutlu oluyorum tabii o zaman. <laughs> Canım benim.
Daha göndermediğimiz ki ya.
Oldu ben böyle vardı sen ne
Evet Mihriban.
Ha?
Sen güzel şarkı söylüyor musun değil mi?
Evet.
Evet, bize söyledin, çok güzel söylüyorum dedin ama izleyicilerimiz de dinlesin mi? Hadi söyle bir güzel parça da.
Tamam. Hı. Söyler mi? Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana.
Evet, teşekkür ediyoruz sana.
<laughs> Evet.
Nerede öğrendin sen parçayı?
Okulda.
Okulda öğrettiler.
Evet.
Nasıl, çok seviyor musun okumayı?
Seviyorum.
Ne olmak istersin büyüyünce? Evet.
Ben büyüyünce okula gidince onu söyleyeceğim.
Onu söyleyeceğim. Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun? Öğretmen, doktor, hemşire, ben şunu olmak istiyorum dediğim bir şey var mı?
Evet, ben.
Öğretmen.
Evet.
Nasıl, çalışkan mısın? Derslerin iyi mi?
Evet.
Hepsi 5 mi?
Hı hı.
Peki o zaman sana başarılar.
Tamam.
Evet muhtarım, şu an okulun önündeyiz ama ilköğretim okulu herhalde faaliyette değil. Ne olarak düşünüyorsunuz burayı? Yani bir düzene sokup tekrar faaliyete geçirmeyi düşünmüyor musunuz?
Yani şimdi biz bunu açmayı düşünmediğimiz gibi biz 5-6 muhtarlık olarak bir okul yapılmasını önerdik. Yalnız yerimiz de müsait olduğu için o talebi bekliyoruz. Fakat Sayın Valimiz kontrolünü, tespitini yaptırdı. Kısa zamanda o çalışmalara başlayacağız. İlköğretim lise dahil programlı olarak 5-6 muhtarlığa ait olarak o okulun yapılmasını istiyoruz. Şimdi bunların sağlıklı olmadığı için, öğrenci sayısı yeterli olmadığı için şu anda bunları açmayı düşünmeyip fakat okulumuz da hasarlı olduğundan bu sene açma programına sokamadık. Eğer tamiri, hasar tespiti olursa okulu seneye açmayı düşünüyorum. Eğer devlet imkanları biz de katkı verirsek geri kalan çocuklarımızı da köyde okutmayı daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Evet, kaç yıldır bu köy okulu kapalı?
Aşağı yukarı 5 yıldır kapalı. 5 yıldır kapalı. Şu anda da okulda hasar zaten belli. Şu anda ilköğretim ne kadar yardım çıkartıp da tamirini yaparsa seneye açmayı düşünüyoruz. Eğer o da olmuyorsa ilköğretim olarak 5 muhtarlığa ait bu çevreye bir ilköğretim okulu yapılmasını yerini de biz kendimiz verip tespit ettirdik.
İnşallah diliyoruz.
Şu anda elimizde tutanakla hazır. Biz Sayın Valimizle görüştüğümüz zaman o konuya yardımcı olmasını bundan istirham edeceğiz.
Yeşilköy'ün bayanları Gezelim Görelim ekibinin köylerine konuk olduğunu duyunca başlamışlar hazırlığa. El birliğiyle gözlemeler, hamur içleri pişiren köylü bayanlarımızla hem sohbet ediyoruz hem de hamur içinin tarifini alıyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi köylü bayanlar bizlerimiz geleceğini duyunca hemen hazırlıklara koyulmuşlar. Gözlemeler bir yandan pişiyor. Gerçekten misafirperverliklerini bir kez daha gösterdiler. Ben ablalarımı yanına yaklaşayım. Evet ablacığım, kolay gelsin.
Hoş geldi.
Sen gözleme mi pişiriyorsun şu an?
Yapıyorum.
Gözlemeyi yapıyorsun.
O pişiriyor. <laughs> Ben yazıyorum bunu, hazırlıyorum. O pişiriyor.
Evet, sen açıyorsun, ondan sonra saca gönderiyorsun.
Evet. Yağ koyuyoruz. He. Saca gönderiyorum, bu pişiriyor.
Nasıl, kolay mı açması?
İyi. Zor da değil. Kolay. Açıyor, yağ koyuyor, doluyor, bir daha açıyor. Oraya pişiriyor. Ondan sonra yiyoruz.
Merdane değil mi elinizdeki?
Merdane. Evet.
Merdane mi kullanıyorsunuz genelde pişirirken?
Merdane kullanıyoruz, okla kullanıyoruz. Hepsinden kullanıyoruz.
Evet, ben burada sevgili izleyiciler, ben ilk defa görüyorum. Bu nedir?
Bu hamur içi.
Hamur içi.
Evet. Bir dakika.
Bunu o zaman yapan ablamızdan tarifini alalım. Kim yaptı hamur içini? Evet Şenur yengeciğim.
Öbürküler gözleme, o hamur içi. Bu da hamur içi bak şimdi.
Sen hamur içi yapıyorsun.
Evet ha.
Peki nasıl yapıyorsun? Bize hamur içinin tarifini alabilir miyiz senden?
Böyle bak yoğuruyoruz. Suyla yoğuruyorsun. Yazıyorsun. İçine şekerle ceviz koyuyorsun.
Şekerle ceviz.
He. Fındık, ceviz, şeker.
Peki fırında mı pişiriyoruz onu, sacda mı?
Saçta. Saçta pişiriyor canım. Pişiriyoruz. Yemeğe servise geliyor işte artık.
Nasıl, güzel oluyor mu?
Oluyor. Yerken görersin şimdi.
Tamam, teşekkür ederiz bize.
Ha, yerken görersin canım.
Gerçekten çok acıktık, bekliyoruz. Ben şurada diğer ablalarımın yanına doğru gideyim. Fındık kırıyor bir ablamız da. Evet ablacığım, sana fındık kırma görevi mi verdiler?
Verdiler kızım sırayla. Ben kırıyorsun, ayıklıyorsun, hamur içi yaptırıyorsun.
Evet, işbirliğiyle sana da fındık kırma işi kalmış.
He, hepimiz böyle toplanıyoruz, yapıyoruz. Birimiz ayıklaya, kırıya, temizleye, yazanla ayrı, ayıklayanla ayrı kızcağızım. Böyle el birlik yapıp yiyoruz işte, yazıyoruz. Yazan ayrı, ayıklayan ayrı.
Peki kolay kolay gelsin diyoruz.
Ha, sağ ol kız.
Biraz da saç başında
He.
gözlemeler pişmiş sevgili izleyiciler.
Keselim işem.
Şöyle pişmiş gözlemeleri de gösterelim.
Ha size
Gerçekten kokusu da geldi burnumuza.
parçalayalım. Hı hı. Kesin. Çayla içersiniz.
Evet ablacığım. Bugün böyle toplandığınız bayanlar, bunlar bizim için mi ilk önce?
Siz için ya.
Peki teşekkür ederiz.
Sizin için bekledik. Şimdi keseceğiz. Size ikram edeceğiz buraya. Çay da demledik.
Tamam o zaman ben sizi fazla tutmayayım. Siz bir an önce gidin.
Oldu. Çok teşekkür ederiz.
Denilen yemeklerimiz pişiyor değil mi ablacığım şu an?
Evet. Evet, evet, evet. Hamur içi.
Ben ilk defa burada gördüm gerçekten bunu. Sizin köye has bir şey mi?
Evet, bizim köy gözlemesi hamur içi meşhur işte en fazla.
Evet sevgili izleyiciler, gerçekten çok değişik. Hamuru ince açıp içine şeker ve ceviz, değil mi ablacığım?
Ceviz, ceviz ha, dolduruyoruz ha. Fındık ceviz ha.
Şeker, ceviz. Nasıl sürekli yapar mısınız bu hamur işini?
Yaparız canım, yaparız.
Seviyor musunuz?
Seviyoruz.
Misafirler geldiği zaman genelde hep böyle yapıyorsunuz.
Hep ha, ikram yapıyoruz, yapıyoruz.
Sen ne yaptın ablacığım? Sana ne görev verdiler bugün?
Hep ben bunları hazırlattım, bunları hep görevliyim bunlara.
Organizeyi sen yaptın.
He, ben yaptım. <laughs> Canım.
Necati çok mu seviyorsun gözlemeyi sen?
Evet.
He? Güzel olmuş mu?
Okula gidiyor mu oğlum sen? He?
Yok. Konuşsana.
Nasıl, çok mu güzel olmuş Necati?
Ben çok seviyorum. Hep bundan yiyorum.
Annen de yapıyor mu sana gözleme? He? İstiyor musun bana gözleme yap diye annen de? Oynamayı sen iyi oynuyor musun öyle mi? Güzel mi oynuyorsun? Oynar mısın bize yemeğini bitirdikten sonra? Tamam o zaman yemeğini ye, ondan sonra sevgili izleyiciler Necati bizlere güzel bir oyun oynayacak. Tamam mı Necati? Tamam o zaman. Hadi ye. Ye bak, ye, kameraya bak, ye. Ye.
Yiyerek şöyle.
Necati. Hadi. Hadi Necati. Oynamayacak mısın? He? Niye? Utanıyor musun? Necati utandı sevgili izleyiciler. Canım senin ismin ne?
Sedef.
Sedef, sen de güzel oynuyor musun? Tamam o zaman hadi sen oyna bakalım. Hadi. Hadi oyna. Hadi. Hadi Sedef.
Asıl manken burada.
Ama bak hadi hadi sen. Hadi bak. Aa, kimse oynamıyor.
Haydi Necati.
He? E niye oynamıyor? Hadi bak azıcık şey oynayalım. Hadi. Niye? Bak o 5 milyon çıktı. Gel.
En zahmetli işi Nuray ablamız yaptı.
Bu arada da yanıyorlar tabii.
Sacın başında. Gerçi yakmayalım hamur işlerini de. Kıpkırmızı olmuşsun Nuray ablacığım.
Biraz sıcak oluyor yani sacı yönünde.
En zor işi sana vermişler değil mi görevi?
Önemli değil ya. <laughs>
Sen mutlusun halinden.
Evet, mutluyum.
Peki yanmasın hamurlar. Biz seni o zaman fazla yormayalım.
Tabii.
Hadi kolay gelsin diyoruz abla.
Güle güle. Hayırlı işler.
Evet sevgili izleyiciler, gözlemeleri yedik. Gerçekten ellerinize kolunuza sağlık diyorum ben ablacığım. Nezahat ablamızın evinin önünde hazırlandı bunlar. Nezahat ablacığım sana da çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Biz de teşekkür ediyoruz.
Zahmet oldu.
Hayır, biz de teşekkür ediyoruz size.
Gerçekten güzel olmuştu. Her geline böyle hazırlık yapıyor musun?
Helal olsun. Evet. Yapıyoruz.
Nezahat amcam senin Zonguldak'ta tanıdıkların varmış değil mi?
Ersin Doğan. Anneannesiyim.
Torunun.
Evet, torunum.
O zaman buradan Ersin'e el sallayalım, belki seni izler.
Ersin Doğan'a oğluma düzlüyorum.
Evet Nezahat teyzeciğim, Allah'a ısmarladık diyoruz biz.
Güle güle yavrum.
Görüşmek üzere. Hepinize teşekkürler.
Çok sağ ol kızım.
Elinize kolunuza sağlık. İnşallah. Evet sevgili izleyiciler, Yeşilköy gerçekten isminde de denildiği gibi yeşillikler içinde, insanları bizi gerçekten büyük bir misafirperverlik içinde ağırladılar. Birazdan da köyümüzün yazarları Aynur ve Saniye Demir ablamızın yanına gideceğiz. Yazdıkları şiirlerden bize esintiler seslendirecekler.
Şimdi de köyün yazarları olan ve 3 şiir kitabı çıkartan Saniye ve Aynur Demir kardeşlerden şiir dinleme zamanı.
Evet sevgili izleyiciler, şu an Yeşilköy'de yazarlarımız Saniye ve Aynur ablamızın yanındayız.
Ben aynı.
Evet Aynur ablacığım, size nereden başladı bu şiir yazma?
Valla zaten bu sanatsal istekler yürekte olan bir şey. Çıkışları her zaman bahane oluyor. Biz ilk çalışmalarımıza 79 yılında başladık. Önce şiir sergisi yaptık.